Hünkârım, buraya gelmek size iyi gelmiyor.
Başka nereye gidebilirim Gülfem? Benim Hürrem'den azade bir hayatım yok.
Ben bu yaşadığınızı hiç bilmiyorum. Ne olur. Bir amaya rengi, bir sağıra şarkıyı anlatır gibi anlatın bana.
Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her bokuna.
Ruhunun eşini, hayatının aşkını kaybetmek nasıl bir his?
Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura.
Renkler vardı Gülfem. Sesler, şarkılar vardı.
Eller seninki hayat bizimki ömür değil.
Sultan Süleyman!
Yaktık gençliğin her yanını, yanan bu gençlik kömür değil.
Bazen öyle anlarımız olurdu ki alev saçlarından kıvılcımlar saçılırdı.
Her yanlış eder bir mermi, bu da sanma ki kimseye ödül değil. Düşman saplasa hançerini, dostum var bu da bize ölüm değil.
Gözlerinden yıldızlar görünürdü.
Koşarız ölüme, bu da sorun değil. Çukurdayız baba eğilmeyin, rüzgar döndürüyor bu değirmeni.
Bütün dünya nurla dolardı.
Kurudu gözlerimdeki nehirlerim, satmam zehirlerim kendime.
Cümle alem bir kalp olup damarlarımızda akardı.
Mahalle bizim kesin, çukura düştü diye sevinmeyin. Anne karnında gibi evimdeyim. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam.
Şimdi hiç renk yok.
Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura.